Burası Medine-i Münevvere'de Kuba Mescidi'nin tam arka tarafında çaprazda bulunuyor. Ğars Kuyusu. Peygamberimiz Beyhaki'de geçen bir hadiste hiye aynun min uyunil cennet. Bu pınar, bu kuyu cennet kuyularından, sularından, pınarlarından bir tanesidir buyuruyor. O yüzden restorasyonu bitip çeşmeleri aktif hale getirildiğinden beri hacılardan, umrecilerden bilenler mutlaka, mutlaka buraya uğruyor. Buradaki mübarek sudan bol bol içiyor. Tabi memlekete zemzemden başka su getirmek mümkün olmadığı için belki bavuluna bir iki küçük parça getirme imkanına sahip olabiliyor. Yine Efendimiz Hazreti Ali Efendimiz'e İbn-i Mace'nin Cenayiz kitabında geçen bölümde şöyle buyurmuş. Ene iza ene muttu fagsilni bi seb'i kırabin min bi'ril garsin. Peygamberimiz Aleyhisselam ben vefat ettiğim zaman beni kuyumdan aldığınız suyla yıkayın diyor. O hangi kuyudur? O da Ğars kuyusudur buyuruyor. Böyle mübarek bereketli bir kuyu hatırınız.